Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün ben sizlere odamın, yatağımın duvarını süsleyeceğim. Oda turunda da gördüğünüz gibi ablamın yatağındaki süsler gibi süsleyeceğim. Benimkinde ama bir de kalp var. Şimdi hemen yatağımın oraya gidiyorum.
Şöyle kalp. İstersen öyle sıra sıra yapma. Karışık diz. Bak mesela şöyle. Bir tane şuraya yapıştır. Bak o çok şeyden oldu.
Evet.
Kalpleri. Şöyle içine.
Ay.
Kızım zili duymuyor musunuz siz? Çalıyor zille kapıyı açan yok.
Babam geldi şimdi.
Kapıyı kapatır mısın ablacığım?
Basıldık. Öyle yan yana dizme. Güzel durmuyor.
Ben yapacağım.
Onlar çok yakın oldu. Burada biraz önce babama basıldık. Var onlar hiç güzel durmadı.
Dur.
Ay çıkaramadım. Gitti. Şuraya yapıştır. Biraz üstte. Tamam.
Şöyle yamuk da yapıştırabilirim.
Bahar ya. Hadi hızlı biraz.
12.
Bak bir tane de şuraya yapıştır. Kaç tane kalp kaldı? Evet arkadaşlar. Bitmiş hali. Şöyle bunlar kalbimiz. Burada kelebeklerimiz.
Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.